Canlı yayın yap, lan canlı yayın yap. Canlı yayın yapsın ha. Ben bu milletine şahit değil mi bunu?
Arkadaşlar dağılsın. Dağılsın. Adam olayım.
Ya bir şey olmayan dağılsın, dağılsın. Bir şey olmayan dağılsın. Lütfen bir şey olmayan dağılsın.
Hadi arkadaşlar hadi. Hadi. Boşaltalım. Şurayı boşaltalım hadi arkadaşlar.
Hadi işi olmayan bir dağılsın lütfen.
Hadi. Boşalt boşalt.
Boşaltalım hadi. Hadi.
Ya, tamam. Sana kimse bir şey dedi mi? Sana kimse bir şey dedi mi? Sana bir şey dedi mi kimse?
Ya sen, sen karışmayacaksın ya.
Ya karışma, polis işini yapsın.
Sen niye karışıyorsun ya?
Ya sana kimse bir şey dedi mi?
Ya ya bırak bu edebiyatı bırak, edebiyatı bırak kardeşim.
Hadi kardeş git.
Edebiyat yap. Edebiyat yap.
Gazeteci misin?
Sen yapıyorsun, ondan sonra edebiyattan bahsediyorsun. Ben şu anda polisim görevliyim. Gel gel senden şikayetçi olacağım.
Davacıyım.
He he hadi tamam.
Tamam hadi gel.
He he hadi benden davacı ol.
Gel gel.
Vay anasını be.
Ya gel.
He he.
Ya gel tamam.
Tamam gel. Ben de, ben de senden davacıyım.
Tamam.
Hadi.
Sus tamam sus.
Davacıyım. Ben davacıyım senden. Benim yok yok yine. Ya polis yok.
Gelme.
He bak bak bak. Bak bak bak.
Ya bir şey demiyorum da
Kamera kaydı çekmek yasak.
güvenlik görevlisi var.
Ben gazeteciyim ablacığım.
Hayır ben şikayetçiyim burada. Şikayetçiyim. Ben şikayetçiyim. Ben görevimi yapıyorum, artistlik yapıyorsun.
Karşında senin görevli var.
Tamam sus. Sus.
Karşında görevli var.
Tamam.
Ya bu insanlar sizin için mücadele ediyor. Bizim için mücadele. Ama ben dayanamıyorum ya. Adamın üstünde polis üniforması var. Elini tutuyor.
Beyefendi çıkın buradan, çıkın beyefendi.
Dağılın hadi.